Neyse ki eşyaları ben aldım. Ne zaman gelir acaba arkadaşım? Ben eşyaları dizmeye başlayayım. Bir dakika. Yatağım burada. Ee, tuvaletin de içeride zaten. Mamaların e, mamalarını dolabın üstüne koyacağım. Birazdan bir tane tabağa dökerim, yersin. Ana buraya kaçtı. Hı, tamam. Dolaba yerleştireyim şunları. Şöyle koyayım. Of. Bir tane altı kaldı. Hmm. Neyse bu altı da buraya koyayım. Bu kutuyu koyacak yerim yok. Bir dakika. Çöp, <laughs> Çöp kutusu bu olacak galiba. Ee, çöp kutusu için uygun mu? Galiba. Tamam tamam bunu kullanırım. Şu çöp kutularını da şöyle. Oy. Evet. Telefonumu çantayı çekmeceye koyalım. Güzel, her şeyi yerleştirdim. Ama üstümü değişmem lazım yani. Çanta. Sonra alışveriş. Neyse, e, yiyecek bir şeyler. Dolap dolu. Ben sandviç. Çok bir şey yemeyeceğim. Sandviç.
Evet. Ee, yanında da koyayım. Bir sağlıklı bir de sağlıksız. İksiri de açayım. Hatta sandviçimi tabağa koyayım. Ay, hayvanın mamasını vermeyi unuttum. Hayvana bir tane tabak ayır, ayırabiliriz yani, tabak bol. Senin mamanı vermeyi unuttum. Geç bakalım. Sen de ye. Ee, bir şeyler açtım işte. Şunu koyayım bulaşık. Bizimki gelir şimdi herhalde. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, sonunda gelebildim biraz. İşim uzun sürdü. Tamam hadi sen git giyin. Ben de sana bir şeyler çıkar. Ben de sana bir şeyler çıkartayım. Ne istersin? Ben de sandviç yerim ya. Tamam. Sen git giyin. Ay tatlı seni. Bu kutu ne? Ee, onunla çöplerimizi koyacağız. Tamam. Ayaklarımın altı acıyor gerçekten artık. O kadar yoruldum ki. Anlatamam. Bayağı yorulmuşsundur biliyorum. Hani. Ev ne kadar güzel olmuş. Ne kadar güzel tasarlamışlar. Evet değil mi? Dur ben sana sandviç koyayım. İçecek ne istersin? Ee, bilmem. Dur sana su, gazoz vereyim ben. Tamam olur. Vallahi bugün bizim iş çok yoğundu. Sizin iş nasıldı? Vallahi bizimki de aynı. Ben de saçımı açtım. Vallahi bizimki de aynıydı. Sorma. Gerçekten çok yoğundu yani. Gerçekten.
Yani bu kadar yoğun bir iş görmedim ben, biliyor musun? Ben de. Bulaşıkları bugün hangimiz yıkasın? Ben yıkarım. Tamam. Ben de içeri gidip televizyon izleyeceğim. Işıkları da yakalım. Perdeler kapalı değil mi? Evet, hepsi kapalı. Yani akşam açık olacak değil. Yani. Benimki de kafa işte ya. Kafa mı kaldı çalışmaktan? Sen de haklısın. Böyle geceleyin bayağı karanlık oluyor. Yani çok uzun atayım şunu. Ay böyle buzdolabının ben ya. Aa, bu film başlamış. Çok severim. <laughs> Yarın temizlik yapalım. Tamam, yaparız ya. Neyse, hadi gel yatalım artık. Saat geç oldu. Televizyonu kapatalım. Işıkları, lambaları zaten çok karanlık. Yine çok karanlık zaten. Yine de kapatalım yani lambaları. Açık lambada uyuyamayız. Ay dişlerimizi fırçalayalım. Ay böyle televizyona kapatalım. Tamam, kapandı. Fırçalayalım dişimizi.
Benim işim de tamam, lambayı da kapattım. Gidelim o zaman. Yatalım hadi. İyi geceler sana da. <gasps> Günaydınlar olsun. Uyandırmayayım şimdi. Uyandırmayayım. Kız uyansana, uyan. Günaydın. Günaydın. Hadi giyinelim. Dışarıda edelim kahvaltıyı. Aynen açık büfeye gidelim. <laughs> Neyse giyineyim ben. Ben bu elbiseyi giyeceğim. Hı. Ee, ben de bu elbiseyi giyineyim o zaman. Ayakkabı değişme. Tamam. Değiştirelim ayakkabıları. Hı. Ben spor ayakkabı giyeceğim. Ben de ya ya da. Spor ayakkabı giydik ikimiz de. Gidelim o zaman. Dur ben küpe, küpemi takayım. Çanta al, alacağım. Alacağım çanta tabii ki de. Çantası dışarı çıkılır. Bana göre çıkılır. O sana göre, bana göre çıkılmaz. Hadi gidelim o zaman. Makyaj yapalım biraz. Aynen. En azından bir allık sürelim. Yani. Sürdüğümüze göre allığımızı çıkabiliriz. Ben kulaklıklar, kulaklıksız yapamam. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Saatimi takmışım, tamam. Hadi gidelim. İşte geldik metroya. Bu bizim metromuz değil. Hadi bay bay metrocuk. Gitsin bu metro, bu bizim değil. Yani. Biz şehir merkezi.